Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. İstiklal Caddesi'nde sosyal, kültürel veya ticari etkinlikler yasaklandı. Gelin detaylara birlikte bakalım. İstanbul Valiliği on üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yaşanan olaydan dolayı İstiklal Caddesi'nde bir takım önlemler alınmasını kararlaştırdı. Valiliğin açıklaması şu şekilde. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya tarafından Beyoğlu ilçemizde yaşanan olay sonrasında İstiklal Caddesi'nde güvenlik, huzur ve asayişin korunması, mevcut yaya trafiği akışının hızlandırılması konularında alınması gereken önlemlerle ilişkin bir genel emir yayınlandı. Yaklaşık bin dört yüz metre uzunluğunda ve ülkemizin en yoğun yaya trafiğine sahip durumda bulunan İstiklal Caddesi'nde faaliyet gösteren mağaza işletmecileri, esnaflar, mesleki teşekküller, yerel yönetimler ve güvenlik birimleriyle yapılan tüm istişarelerde ortak talep tramvay ulaşımı ve yaya trafiğinde akışın sağlanması ve sürekliliğin korunması olmuştur. Öte yandan kamu düzeni ve esenliğiyle genel asayişin sağlanmasında da aynı hususun kritik önem teşkil ettiği değerlendirilmektedir. Bu nedenlerle İstiklal Caddesi'nde herhangi bir amaçla cadde üzerinde işletmeler tarafından caddeye masa, sandalye, pano, seyyar tabela ve benzeri şeylerin konulmasına, stand kurulmasına, sergi açılmasına, seyyar satış yapılması ve satış tezgahı konulmasına, sosyal, kültürel veya ticari etkinlikler düzenlenmesine, toplu veya bireysel sokak müzisyenliği ve performans gösterileri yapılmasına, hanutçuluk faaliyetlerine ve benzerlerine kesinlikle izin verilmeyecektir denilerek yetkili ve sorumlu kurum kuruluşlar tarafından gerekli tedbirlerin alınması, beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nun ilgili hükümleri uyarınca emrin hassasiyetle uygulanması, emre aykırı davrananlar hakkında gerekli iş ve işlemlerin yerine getirilmesi hususları bildirilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur açıklaması yapıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.